Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Klip nedir, ne işe yarar ve bu özelliği nasıl kapatabilirsiniz? Öncelikle YouTube videolarının alt kısmında makas ikonu var. YouTube Klip ikonu. Bu ikon sayesinde bizler uzunca bir videonun ya da canlı yayının belirli bir kısmını sosyal medyada ya da başkalarıyla paylaşabiliyoruz. Bu özellik daha önce Twitch'te vardı. Bu özelliği YouTube'da kullanıcılarına sundu arkadaşlar. Öncelikle klip ikonuna tıkladım.
Bir batarya kullanıyor.
Ben paylaşmak istediğim kısmı seçiyorum. Minimum 5, maksimum 60 saniye olacak şekilde seçtim.
Kişinin Ya da
Diyelim ki burayı ben paylaşmak istiyorum. Üste açıklama yazdım. Nobel dedim ve klibi paylaş, share clip dedim. Dedikten sonra arkadaşlar istersen WhatsApp'a, istersen Twitter'a, istersen Facebook'a ya da mail'e ya da linki, bu klip yani kısa videonun linkini şuradan kopyala deyip paylaşabilirim arkadaşlar. Ben bir içerik üreticisiyim ve bu özelliği kendi videolarım için kapatmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Öncelikle YouTube Studio'ya girmek lazım arkadaşlar. Girdikten sonra ayarlara geldikten sonra genel kanal var. Kanal özelliğine tıkladım. Şurada gelişmiş ayarlar seçeneği var. Buna geldim ve aşağıya doğru kaydırdığım zaman burada bir şey yazıyor. İzleyiciler içeriğimden klip oluşturabilsin diyor. Ben bunu tıklamışım. İsterseniz siz bunu kapatmak istiyorsanız bunu kaldırıp kaydet diyeceksiniz. Ama bu sizin videolarınızın daha çok paylaşılmasına, daha çok izlenmenize sebep olabilir. En azından markanızın görünürlüğü daha fazla artacaktır. Bu sebeple kapatmamanız en azından sizin faydanıza olacaktır. Video bu kadar arkadaşlar. Ben bu videoda YouTube Clips'in ne olduğunu, ne işe yaradığını anlatmak istedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.